Selam arkadaşlar, P L J Gamers'a hoş geldiniz. Ben Civan ve bugün sizlerle Dead Rising üç oynayacağız. Story Mode. Ben de yeni başlıyorum açıkçası. Ee, casual oynamamız daha iyi olur. Çünkü hani biraz eğlenmek istiyorum. Pekala. Ee, daha öncesinde ben bu oyunun ikincisini, Dead Rising ikiyi PlayStation'da oynamıştım. O konsolda oynamıştım ve bayağı eğlenmiştim. Ee, dolayısıyla hani Dead Rising üçü de denemeyi çok istiyorum. Ee, oyun iki bin dört çıkışlı. Dolayısıyla, e, hadi başlıyoruz bakalım. Aa, bu oyunun tabii en büyük olaylarından biri de sürekli Zombrex, yani o ilacı bulma, e, zorunluluğu. Zombrex denilen ilaç zombi tarafından ısırılan insanları iyileştiriyor bir süreliğine ama yirmi dört saatte bir de alınması gerekiyor. Dead Rising ikideki temel olay buydu. Yalnız grafikler ne kadar güzel ya. İyi, başlayalım bakalım. Zaten bize başlayacağız. Buradaki adamın adı Nick'ti galiba. Outbreak, yani zombilerin çıkışından yetmiş iki saat sonrasını oynuyor olacağız. Yani iyi, buralara da geçiyorum. Bu oyundaki en tuhaf şeylerden biri de kendi yiyeceklerini falan hani kendin yapabiliyorsun.
Gotta be food around here somewhere.
O çok tuhaf. Mesela, e, ağrı kesici falan yapabiliyorsun bazı içkileri, e, mixleyerek.
More than that.
O çok ilginç. İyi, pekala, başlayalım o halde.
Gonna have to bust that thing down.
Oradan biz ne yapacağız ki? Ha. Pekala. Açıkçası ben daha önce hiç bu oyunu bilgisayar konsolunda oynamadım.
Wasn't too hard.
Dolayısıyla benim de pek bir bilgim yok. Ama E ile alıyoruz yerden eşyaları. Hmm. C'ye basarak da atıyormuşuz. Şimdi Tab'e basınca daha fazla bilgi. Oo, şimdi bunları kim görecek de kim yapacak? Biz bunu bence daha sonra oyun içinde ihtiyaç olduğunda bakmamız gerekiyor. Ama ihtiyacımız olan bütün bilgiler Tab'e basınca varmış galiba.
Really don't let me get in there.
Hmm. Aa. Ha. Q'ya basınca daha kuvvetli bir saldırı yapıyoruz ama hani s-, şey, e, o attack speed'imiz çok düşük. Hani daha yavaş vuruyoruz.
There's something in there.
Dolayısıyla, e, hani çok zombi olduğunda kullanmayı ta-, ta-, düşüneceğimiz bir saldırı tipi olmasa gerek. Vay, yalnız dövmesi güzelmiş.
Uf, yalnız bu jumpscare'lerden çok korkuyorum bu oyunun ya. Iy. Oo. Of, ne kadar kalabalıklar böyle. Ha. Hmm. Şey, orta tuşa basınca da aim alıyorsun. Yani nişan alıyorsun. Çok hoş. Yalnız bayağı tuhaf ya. Neyse, ben daha fazla burada durmak istemiyorum. Peki silahları nasıl seçeceğiz? Ha şöyle. Ha. Ha ben küreği alacağım. Kürek daha afilli böyle. Oh! İşte bu oyunun en kötü tarafı da yakında zombi sana saldırırken işte tam da böyle korkutuyor oluşu oldukça. Hmm. Hmm. Şimdi Q'yu deneyeyim. Ha evet, çok zombi varken bunu kullanınca büyük sıkıntı olur gibime geliyor. Hani kaçırdık diyelim Q'yu, atlar hani. Ha şu kahveyi alalım. O herhalde onunla canımızı doldururuz. Hani ihtiyaç duyduğunda. Hangi tarafa gideceğiz? Şöyle ha. Geri. Hı. Tamam, bunlarla uğraşmayalım. Çünkü çok kere vurduğunda hani o kürekle kürek kırılıyor. Kürek iyiymiş. Heh iyi. Şimdi ne yapalım? Şu kahve içelim ya da he, şu küreği atalım ya. Aa. Heh. Korktum ya. Dediğim gibi kırıldı kürek. Şu şeyi de alalım, suyu da alalım. Artık bizde şeyle. Bunlar neymiş ya böyle? Akaryakıt, akaryakıt. Heh, pekala. Oo. Satır da bulduk. İyiymiş. Ya işte bu oyunun en güzel tarafı bana sorarsanız hani detaylı bir oyun oluşu. Benim çok hoşuma gidiyor bu şeysi. Hani yerdeki bütün silahları alabiliyorsun hani kendi keyfine kadar. Ya da bütün eşyaları alıp hani bir silah niyetine kullanabiliyorsun. Başka nereye keşfedebilirim ki?
Heh. Oo. Taktik Enfield. Demek ki bunda şey de var. Heh, bunu çıkarsam da olur. Oo. Ama bunun mermisini ben iyi kullanmam gerekiyor gibime geliyor. Ne taraftan? Şöyle gideceğiz. İyi. Oo, şunu bırakışım. Heh, şunu bırakayım. Aha, baltamı da aldım geliyorum vallahi. Baltalı ilah gibi dolaşacağım. Ha, şu tırın arkasından gireceğim. Oo. Ateş. Ha, şeyden, tırdan geliyor. Yine böyle zıplayacağız galiba. Evet. Ya bu oyunda biraz tutumlu olmam gerekiyor. Öyle çok fazla keyfe keder o silahı sıkarsan belki zorlanabilirim. Dolayısıyla ha bir V R C'ye girdik.
What the hell?
Ya ama bu oyunun karanlık bir atmosferi var gibime geliyor.
There's no way out.
Hani Dead Rising ikiyi oynadığımda daha böyle eğlenceli, böyle kasinolar falan vardı.
They bombed it shut.
Daha böyle bir eğleniyordum. Bu oyun daha duygusal falan bir hikayeyi barındırıyor gibime geldi. Dua mı ediyor bu adam, ne yapıyor ya? İmana geldi.
Gotta get back to the diner.
Oha, zombiye bak. Hayvan gibi. Aa, ben yanlış demişim. Galiba bu yetmiş iki saat öncesi. Hani o zombilerin istilası buralarda falan başlıyor. Bilemiyorum. Nasıl oluyorsa. Ha, oh be, sonunda böyle bir dışarı çıkabildik. Şükür.
Oh, shit. Oh, God.
Oo, lan nasıl kaçacağım lan ben buradan? Burada bana <laughs> vermeyecek değil mi? Ha. Yok yok yok, burayı geçer herhalde ya, bana vermez. Elinde hiçbir şey yok.
Shit.
Aa, aşağıdan da atlıyorlar, düşüyorlar ya. Lan. Oha! Oha! Üzerine düşmedi herhalde uçak. Ona, uçak nasıl havadaymış? Ne saçma. Oha! Aa, oyun güzel aslında. Çok hoş bir başlangıç yapmış oyun. Capcom Vancouver Play.
Çok hoş bir başlangıç olmuş ama bilmiyorum, hani bir zombi istilasında uçan bir uçak görmek bilmiyorum, bana tuhaf geldi. Hani o böyle daha önce oynadığımız bütün zombi oyunlarında hiç uçan bir uçak ne bileyim görmemiştik, geçmemişti. Tuhaf. Hani bir de askeri bir uçak falan da değil yani, yolcu uçağı.
You keep facing.
İyi, buralara geçiyorum canım, credits bu. Evet. Esasında burada bitirip bir sonraki bölüme geçerek ikinci yayını açmak daha iyi olacak gibi geliyor. Dolayısıyla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalı beğenip e, abone olmayı da unutmayın. Sevgiler.